Herkese merhaba MediaTrend izleyenleri, ben Tolga Cem Küçük Yılmaz. Şu anda Kağıthane'deki Axis A V M'deki MediaMarkt mağazasındayız. Bu videomuzun konusu bir iPhone aldınız ve yeni aldığınız iPhone'unuzla en iyi şekilde video ve fotoğraf çekmek için yapmanız gereken ayarlar neler? Hepsini sizlere göstereceğim. Peki bu ayarlar nelermiş? Gelin bakalım. Şimdi telefondan ekran kaydını da başlattım. Detaylarda ekran kısmında görebileceksiniz hangi ayarları yaptığımı. Elimde iPhone on üç modeli var. iPhone on üçte sinematik modu da var. Birazdan ondan değineceğim. Ama ilk başta telefonun ayarlar kısmından yapacağınız ayarlarla başlayacağım. Ee, özellikle Android telefonlardan farklı olarak iPhone'larda kamera ile ilgili ayarları telefonun genel ayarlarından, e, ayarlarına giriyorsunuz. Ardından o ayarların alt kısmında kamera kısmı var. Ayarlardan kamera ayarlarına girdiğimizde ilk başta karşımıza biçimler geliyor. Biçimler yüksek verimlilik ve en uyumlu olarak ikiye ayrılıyor. Yüksek verimlilik telefonun özellikle dört K altmış F P S gibi en yüksek ayarlarda çekim yaparken size yüksek bitrate avantajları sunuyor. En uyumlu da ise iPhone'la çektiğiniz bir videoyu Windows'ta pek çok farklı formatta işlemek istiyorsanız en uyumlu seçeneğini seçmenizi tavsiye ederim. Ama Mac kullanıyorsanız, herhangi bir şekilde dosya işlerken uyumluluk sorunu yaşamayacağını düşünüyorsanız da yüksek verimliliği seçmenizi tavsiye ediyorum. Biçimlerden çıktık, video kaydına geldik. Bu telefon dört K altmış kare saniye video çekimini destekliyor ve ben de dört K altmış saniyeyi seçtim. P A L biçimlerini göster seçeneği var. Buna gerek yok normal bir kullanıcı için. H D R videoyu açmanızı tavsiye ederim. Özellikle ters ışıkta video çekerken, e, H D R videoyu açtığınızda karanlıkta kalmanızı engelliyor. Örneğin arkamda güneş var. Ben de güneşle kamera arasındayım ve yüzüm normalde H D R video açık değilse karanlık çıkar. H D R video açıksa yüzüm net çıkar. H D R videonun altında otomatik kare hızı ayarı var. Otomatik otuz ve altmış kare saniye olarak ayarladım. Bu da az ışıklı yerlerde detayları iyileştirmek için güzel bir ayar. Ee, ve kamerayı kitle ayarı var. Bu da modlar arası otomatik geçişi engelliyor. Dediğim gibi bu ayarlar her iPhone'da çıkmak zorunda değil ama tüm iPhone'ların desteklediği kamera ayarlarını buradan yapıyorsunuz. Video kaydından çıktık. Ağır çekime geldik. Ağır çekim, e, biliyorsunuz slow motion'dır. E, özellikle mesela bir su damlamasını çekmek istiyorsanız, çok hızlı akan bir su damlasını çekmek istiyorsanız ağırlaştırarak çekiyor. E, bin seksen p iki yüz kırk kare ya da yüz yirmi kare gibi seçenekler yapabiliyorsunuz. Burada F P S arttıkça daha güzel slow motion videolar çekebilirsiniz. Stereo ses kaydet özelliği de video çekenler için oldukça önemli. Özellikle iPhone on bir ve üstü modellerde stereo ses kaydı gerçekten etkileyici bir şekilde çalışıyor. Bir alta indiğimizde ayarları koru kısmı var. Burada yaptığınız ayarları kaydedip aktife olmasını sağlıyorsunuz. Seri çekim için sesi aç kullanın seçebilirsiniz. Ben normalde seçmiyorum. Ee, Q R kodları tarayı aktif ettik ve gelelim kompozisyon, fotoğraf çekerkenki ayarlara. Izgara. Bence ızgara önemli. Özellikle fotoğraf çektiğinizde e, simetrik fotoğraflar olsun istiyorsanız kamera ızgaralarının özellikle ortadaki kareyi eşitlerseniz neyin nereye ne kadar uzaklıkta olduğunu ayarlarsınız ve gerçekten simetrik bir fotoğraf çekebilirsiniz. Ön kamerayı yansıt. Bu da çok önemli bir seçenek. Özellikle iPhone'larda ön kamerayı yansıt seçeneğiyle beraber çektiğiniz selfie fotoğraflarda ters çıkma sorunu çözüldü. Eğer çektiğiniz selfie fotoğraflarda ters çıkıyorsanız ayna moduna ihtiyacınız var. Bunu da ön kamerayı yansıt ayarını açarak sağlıyorsunuz. Bir de çerçeve dışını görüntüle var. Ee, özellikle bir fotoğraf makinesi ya da bir telefonla fotoğraf çektiğinizde e, sensörün bir alanı var. Bu alanın dışındaki alanları cropluyor. Size bir ölçü veriyor. Ee, çerçeve dışını görüntüle dediğinizde ise normal fotoğrafta yansıyacak çerçevenin dışını görüntüleyebiliyorsunuz. Tabii iPhone on üç ile yeni gelen bir özellik fotoğrafik stiller var. Buradan zaten kameranın ayarları içinden de yapabilirsiniz ama buradan stilleri, renk paletlerini oluşturabiliyorsunuz. Daha hızlı çekime öncelik ver. Deklanşöre hızlı bastığınızda görüntü kalitesini akıllı bir şekilde uyguluyor ve lens düzeltmeyi de açmanızı tavsiye ediyoruz. Evet, kamera ayarları bu şekilde. Şimdi bir de iPhone on üçün kamerasına gireceğim. Kameradan hangi ayarları yapmak lazım ya da yapabiliyorsunuz. Şimdi onlarla devam edelim. Evet sevgili izleyenler, şimdi ayarları yaptıktan sonra kamera uygulamasına geldik. Gördüğünüz gibi mesela bu hizalama kareleri sayesinde nesnemi, objemi e, tamamen istediğim gibi ayarlayabiliyorum. Ve şimdi kamera içindeki modlara gelelim. Hemen kamera içindeki modlara gelelim. Bu normal e, açıyla çeken ve geniş açı. Eğer bir Pro modeli olsaydı optik zoom olacaktı. iki x ya da üç x işareti çıkacaktı. O da yaklaştıracaktı. Telefonunuz portre destekliyorsa arka tarafı flu'yu yapıp direkt çektiğimiz insanı netleyen mod var. Portre ayarlarında ayrıca ışık modlarında değiştirebiliyorsunuz. Mesela kontur ışığı, sahne ışığı, arka tarafı şöyle kesip daha farklı fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Arka tarafı tamamen kesebiliyorsunuz. E, kontur ışığıyla beraber güzel ayarlar oluyor. Yani sadece portreyi seçmekle kalmayın. Ortam ışığına göre çok daha güzel portre fotoğrafları çekebiliyorsunuz. Ön kamerayı da açtım. Şimdi ön kamerada ayna, yani yansıtmayı açtığım için olduğum açıda fotoğraf çekecek. Şimdi gördüğünüz gibi aynı açıda fotoğraf çekildi. Kendim kötü çıktım ama poz vereyim. Evet. Yansıtma açık olmasaydı ben tam ters açıdan çıkacaktım. Devam ettim.
Tabi video modlarımız var. Buradan ayarları daha sonra yukarıdan da değiştirebilirsiniz ama ben ayarlardan yapmanızı tavsiye ederim. Bir de sinematik modu var. Sinematik ben netim, arka taraf flu. Bu da sadece iPhone on üçlerde var. Ee, iPhone on iki, on bir ya da daha eski iPhone'cular bu videoyu izleyince bizde niye sinematik yok demesinler. Sadece iPhone on üçe özel bir özellik. Ağır çekim var. Zaten kamera ayarlarını yapmıştık. Bir de hızlı çekim var. Hızlı çekim e, videoyu çok hızlı akıtıyor. Ağır çekimde esasında çok hızlı akan nesneleri yavaşlatarak çekiyor ve sizin slow motion olarak izlemenize imkan sağlıyor. Evet sevgili izleyenler, yeni bir iPhone aldığınızda video ve fotoğrafları en iyi şekilde çekmeniz için yapmanız gereken kamera ayarlarını sizlere anlattım. Tabii ki de illa birini açmak, kapatmak zorunda değilsiniz. Kullanıcı şekillerine göre, kullanıcı profillerine göre bu değişecektir. Örnek veriyorum, dört K altmış kare saniye video çekmek size iyi bir kalite avantajı katar ama altmış dört gigabaytlık bir telefonunuz varsa hafızada da büyük bir yer kaplar. Kullanıcıdan kullanıcıya bu tercihler değişebilir. iPhone on iki ile on üç arasındaki ayarlar aynı değil. on bir ile on iki arasındaki ayarlar aynı değil. Tamamıyla e, birebir farklı da değil ama her yeni iPhone'a yeni özellikler eklendiği için ayarlar biraz daha gelişebiliyor. Biz iPhone on üç ile çektik. Yeni model olduğu için kapsasın diye. Ee, bazı eski iPhone kullanıcıları bende bu ayar yok dediklerinde şaşırmasınlar. Çünkü biz iPhone on üç ile çektik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. MediaTrend YouTube kanalını da takip etmeyi unutmayın.